Merhaba sevgili çocuklar. Hayat Bilgisi dersine hoş geldiniz. Benim adım Kaptan Çiko. Çok uzaklardan geliyorum. Denizler benden sorulur. Dürbünümle her yeri izlerim. Sen de dürbünümle bakmak ister misin? Dürbünümde bir ada görüyorum. Ada nedir çocuklar? Her tarafı denizle çevrili olan toprak parçasına ada denir. Uzaklarda gördüğüm bu adanın adı Kıbrıs Adası'ymış. Siz Kıbrıs Adası'nda yaşıyorsunuz çocuklar. Siz bir ada ülkesinde yaşıyorsunuz. Kıbrıs Adası'nda yaşadığınız ülkenin adı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Haydi şimdi de adanızdaki dağları tanıyalım. Kıbrıs adanızda iki tane büyük dağ var. Bir tanesi adanızın kuzey tarafında olan Beş Parmak Dağları'dır. Diğeri ise adanızın güney tarafında olan Trodos Dağı'dır. Biliyor musunuz çocuklar? Özellikle Trodos Dağı'na kış mevsiminde kar yağar. Dağlarda çok fazla insan yaşamaz. Çünkü dağlar şehir merkezlerine uzaktır ve ulaşım zordur. Bazı insanlar dağlarda doğa yürüyüşü yapmaya gider. Dağlarda çeşitli bitkiler ve hayvanlar görülebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Hoşça kalın.